Ne oldu oğlum? Ne? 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 Sen at olmak istemiyor musun? Neden? At oldun ne güzel. Nasıl oldun göster bakayım. Gel çekeyim seni, at yapayım seni. Gel. Neden? Gel çekiyorum seni. Hadi. <laughs> Gel gel. Gel çekiyorum seni bir tane. Ne oldu? Niye istemiyorsun oğlum? Neden? Sen at olmayacaksın mı? Tamam gel at yapmayacağım seni. Güzel çocuk yapacağım, olur mu? <laughs> Annem sen korkmazdın, ne oldu? He? Korktun mu? Çok mu korktun? Neden?